Bu bölgeyi daha önce Gülümse Kafe olarak tamamen uhdemize alarak diğer sosyal tesislerimiz mantığıyla işletmeye başlamıştık. Ancak daha sonrasında bu yaşanan ekonomik kriz insanlarımızın, özellikle emekli vatandaşlarımızın ve çalışan, asgari ücretli çalışan ya da kıt kanaat geçinmeye çalışan yurttaşlarımızın biraz da olsa hayat koşullarını iyileştirmek, ekonomik anlamda onlara destek vermek, daha uyguna ve kaliteli hizmet almalarını ve özellikle yemek hizmetini sağlayabilecek bir çalışma başlatmıştık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantaları projesini de kendimize model alarak burada Fevziye Çay Bahçesi'ni bir kent lokantasına dönüştürüyoruz demiştik ve çalışmaları başlatmıştık. Artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz çalışmalarımızın. Önce baştan sona bir tadilat yaptık. Alanı çok güzel değiştirdik, yeniledik. E, masa sandalyelerimizi, alet edevatlarımızı yeniledik. Şimdi mutfak elemanlarımız, şu anda servis yapacağımız tüm mutfak elemanlarımız geldi, montajı yapıldı, elektrik tesisatlarımız yapılacak. Bazı eksik ihtiyaçlarımız, araç gereçlerimiz gelecek yakında ve yine arka taraftaki tesisatlarımız bağlandıktan sonra temizliğini yapacağız masa sandalyesiyle. Önümüzdeki hafta ortalarına doğru çarşamba akşamına kadar bitirmeyi arzu ediyoruz. Bitirdiğimiz takdirde perşembe günü de Bismillah diyeceğiz ve kent lokantası hizmetimiz başlamış olacak. Nedir bu hizmet? Özellikle hem dar gelirli yurttaşlarımız hem çalışan insanlarımızın ki, ki kent merkezinde çok sayıda çalışan insan var. Burada birçok ofiste, kurumda, kuruluşta, şirkette bir dünya çalışan insanımız var. Bu insanlar e, yemek e, ihtiyaçlarını gidermek için e, çok ciddi paralar harcıyor her gün. İşte burada aynı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı gibi üç çeşit yemeğin çok cüzi bir rakama e, vatandaşımıza ulaştırılacağı bir İzmit kent lokantası haline gelecek. Nuri Bey, üç çeşit yemek kaç para olacak?
Efendim,
Hesap yaptınız mı? Gel bakalım böyle. Evet Sayın Müdürüm. Ne düşünüyorsunuz? Üç çeşit yemeği kaça vereceğiz?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, sunmuş olduğu hizmetlerin aynısını biz de kırk liraya kırk liraya sunacağız.
kırk lira. Evet. Evet, üç çeşit yemeğin kırk lira olacağı ve çalışan insanlarımızın buradan faydalanacağı bir kent lokantası Fevziye Çay Bahçesi içerisinde olacak. Çalışmalarımız sona doğru yaklaşıyor. Çarşamba akşamı da bitirmeyi arzu ediyoruz inşallah. Bütün elemanlarımız, mutfak elemanlarımız geldi. Yine Sarbaş uhdesinde sosyal tesis mantığıyla e, burayı işletmeye devam edeceğiz. Fen İşleri Müdürlüğümüzün burada çalışmaları devam ediyor. Ee, İnşallah kısa sürede bitireceğiz ve kent lokantasını kentimizin, halkımızın hizmetine sunacağız. Biz sosyal belediyeciliği önemsiyoruz. Böylesine zorlu ekonomik koşullarda insanların cebini rahatlatacak uygulamaları hayata geçirmeye çalışıyoruz. En çılgın projemiz insanın hayatına dokunan projeler.
Ee, özellikle Gülümse Kafeler ve şu anda çayı üç liraya düşürmemiz gibi birçok e, vatandaşımıza sunduğumuz fırsatlar vatandaşımıza çok güzel karşılık aldı. Güzel işler kalbe değer diye boşuna dememiştik ve insanların kalplerine dokunmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda birçok hizmeti ücretsiz yapmaya çalışıyoruz. Göreve gelir gelmez düğün salonlarını bir lira yapmıştık mesela. E, ihalede olduğu için ücretli olan birçok kamu alanı, bunlardan bir tanesi umumi tuvaletlerdir. E, ihaleleri biter bitmez tekrar ihaleye çıkmadık ve ücretsiz hale getirdik. Sıfırdan yeni cuma tuvaletleri böyle olmuştu. Sıfırdan yeniledik. Başına da personel koyduk. Bütün ihtiyaçlarını biz gideriyoruz. Temizliğini biz yapıyoruz ve şu anda vatandaşımız gönül rahatlığıyla temiz pak bir şekilde oradan ücretsiz yararlanabiliyor. Yine Feyziye Camii'nin tuvaletleri uzun süreli ihale yapıldığı için, bizden önce çok uzun süreli ihaleler yapıldığı için ne yazık ki şu anda ihaleye devam ettiğinden ücretli. Ama ihale bittiğinde, bir yıl sonra sanırım bitiyordu. İhale bittiğinde tekrar ihaleye çıkmayacağız ve orayı da ücretsiz hale, yine vatandaşımızın rahat kullanabileceği ücretsiz hale getireceğiz. Bunun gibi çok sayıda sosyal hizmet anlamında hizmetlerimiz ki Gülümse Kafelerimiz artık marka oldu. Şimdi yeni markamız İzmit Kent Lokantası olacak. Kent Lokantası kentimize, bütün insanlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren lokantamız halkımızın hizmetinde olacak. üç çeşit yemeğin kırk lira olacağı, birçok çalışan insanımızın çok ciddi ihtiyacına karşılık verecek önemli bir mekan olacak burası ve kentin göbeğinde, merkezinde en ulaşılabilir noktada esnaflarımıza da katkı olacak, çalışanlarımıza da katkı olacak, herkese katkı olacak. E, tabii ki gönül ister ki e, çok çok sayıda yapalım ama esnafımız da sonuçta para kazanmak zorunda. Esnafımızla da yarışmak istemiyoruz haliyle. Esnafımız da e, zorluklar yaşıyor bu dönemde. O yüzden de tek bir noktada yapacağız bunu. Tek bir noktada e, ve belli sınırlar içerisinde esnafı da zora sokmadan, onların da e, ekonomik anlamda sıkıntıya sokmadan bir formülle burada bu kent lokantasını halkımızın hizmetine sunmuş olacağız. Emeğinize sağlık. Evet, fen işlerimizin emeğine sağlık ama hızlı bir şekilde bitirmenizi istiyorum. Bak şu anda vatandaş da bunu bekliyor. Sürekli soruyorlar ne oldu kent lokantası, ne oldu kent lokantası diye. Tadilat bitti ve çok güzel olmuş bu arada. Emeğinize sağlık. Burası gerçekten bayağı e, güzel bir temiz olmuş, e, yenilenmiş. E, mutfak elemanları da güzel. Hepsi sıfır ve şey. Dolayısıyla e, kullanım da güzel planlanmış.
Evet, güzel planlandı.
Giriş çıkışları rahat rahat yemeğini alacak, oturup yiyebilecek. Sonra rahatlıkla e, buradan işine dönebilecek. E, ulaşılabilir bir noktada olduğu için de kıymetli olacak. Evet, İzmit Kent Lokantası şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Önümüzdeki hafta start verdiğimizde yine sizlere duyuracağız efendim. Herkese iyi akşamlar.